Hazır Kemal Kılıçdaroğlu derken altılı masa adayımız sizsiniz derse aday oluruz dedi. Altı liderin ortak iradesine saygı göstereceğiz açıklamasında bulundu. Yani sizce altılı masada bir cumhurbaşkanlığı kararı tam olarak verilmiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi kız evi naz evi derler. Ama altılı masa naz evini de geçti, kız evini de geçti.
Artık kendi aralarında bir çatlamalar, krizler oluşmaya başladı.
Bakın, Sayın Kılıçdaroğlu Almanya'ya gidiyor. Almanya'daki darbeyi soruşturmaya. Siyasi bir darbeyle karşı karşıya geliyor Saraçhane'de. Şimdi adama sormazlar mı? Ben bu gazetenin bir köşe yazarıyım, televizyon programcısıyım. İşte bu gazetenin bir sahibi var. Bir programa konuk alacaksınız ya da birini çağıracaksınız. Ben kime sormam lazım?
Evet, şu olay çok garip. Saraçhane'de bir miting gerçekleşiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu aramıyorlar. Meral Akşener gidiyor. Meral Akşener de Kemal Kılıçdaroğlu'na haber vermiyor ve bu partinin lideri.
Bakın tam oraya geliyorum. Şimdi geliyor Sayın Cüneyt Dizdar. Cüneyt Dizdar işte geliyor bizim odamıza. Bir bakıyor ki X medyanın sahibi burada. Hayırdır babacığım demezler mi adama ya? Kimin evinden kimi kovuyorsunuz demezler mi adama? Şimdi Ekrem İmamoğlu'na soralım. Sayın Ekrem İmamoğlu, siz Cumhuriyet Halk Partisi adayı olarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiniz mi? Seçildiniz. Sayın Meral Akşener'le bir siyasi ortaklığınız mı var? Bir beklentiniz mi var? Yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu sizi ekarte mi ediyor? Siz kendinizi Kılıçdaroğlu'ndan daha önde mi görüyorsunuz? Yani sizi aday gösteren Kemal Kılıçdaroğlu'ydu, Meral Akşener değildi. O zaman biz bu durumda şunu mu söylemeliyiz? Evet, Cumhuriyet Halk Partisi, bakın fazla uzağa gitmeyeceğim. Son yerel seçimlere, Bursa'da yaşadığımız olaylara gideceğiz. Bursa'da kendi kendine operasyon yapıp Mustafa Bozbey belediye başkanı seçtirmedi, Büyükşehir Belediye Başkanı. Bugün ne Sayın Ekrem İmamoğlu, ki Gol'da herhalde şey yazmışlar, eski İstanbul Belediye Başkanı, ben bunu destekliyorum, doğrudur.
Evet.
Ekrem İmamoğlu Saraçhane'ye çıkmakla, Meral Akşener'le birlikte Saraçhane'ye çıkmakla eski bir İstanbul Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı olmuştur. Çünkü artık aktif bir Cumhurbaşkanı adayıdır.